Bu, Abby Choi'nin Instagram'da paylaştığı son fotoğraf. Peki ona ne oldu? 27 Şubat 2023'te ünlü Hong Konglu model Abby Choi'nin kalıntıları bu evde bulundu. Yakalanan şüpheliler eski kocası Alex Kwong, eski kayınbiraderi Anthony Kwong, eski kayınpederi Kong Kao ve eski kayınvalidesi Jenny Lee. AbbyChoi 2012 senesinde Alex Kwong'la evlenmiş, ondan iki çocuk yapmış, 2 yıl sonra ayrılmışlar. Ama arkadaşlıkları devam etmiş. Öyle ki AbbyChoi eski kocasına ve onun ailesine malikane bile almış. Abby ikinci defa aile hayatı kurmuş, yeni kocasından da iki çocuğu olmuş. Buna rağmen eski kocasının ailesiyle sık sık buluşurdu. Kayınbiraderini de yanına şoförü olarak almıştı. Neden o zaman bu kadar iyiliğin karşılığında Abby'nin canına kıydılar dersiniz? Çünkü hırs kalplerini kör etmiş. Son zamanlarda Abby eski kocasına hediye ettiği malikaneyi satacağını, yerine ise onlara yenisini alacağını söylüyordu. Onlarsa o kadar hırslıydılar ki bu haberi duyar duymaz Abby'den kurtulma planlarını yaptılar. Eski kayınpederi Kong metresiyle buluşmak için tuttuğu kiralık evde kesici alet edevatı hazırlarken o sırada eski kayınbiraderi Anthony Abby'ni arabasının içinde kafasından vurarak bayıltmıştı. Onu burada parçalara ayırmış, kafatasını ve birkaç etraf organlarını göle atmışlar. Kalanlarıyla da inanamayacağınız bir şey yapmışlar. Kazana doldurup çorba yapmışlar. Evet, yanlış duymadınız. Bayağı bildiğiniz insan etinden çorba. Bu nasıl caniliktir? Abby'nin diğer kalıntıları arama ekibi tarafından bir hafta sonra bulundu. Katiller yakalandı. Abby Choi'nin eski kocası, eski kayınbiraderi ve elebaşı olan eski kayınpederine ömür boyu hapis cezası verildi. Eski kayınvalidesine ise suçu örtbasdır ettiği için 27 yıl hapis cezası verildi. Bu korkunç olay herkese meşhur Parazit filmini hatırlatıyor. Orada da bir fakir aile zengin ailenin hayatına giriyor ve her şeyi mahvediyor.